Efendim, fuarda yer aldınız. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
KAYALAR PLASTİK firması olarak biz bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulmuş bir firmayız. Ee, ge-, uzun geçmişi olan köklü bir firmayız. Plastik sektöründe kamu kurum ve kuruluşlarına, belediyelere destek oluyoruz. Daha çok, e, belediyelerle çöp konteynerları ve masa sandalyeleri üzerinde çalışmalarımız oluyor. yedi litreden bin yüz litreye kadar çöp konteynerları üretiyoruz. E, standımızda bin yüz litre çöp konteyneri var. Türkiye'deki tek üreticisiyiz. E, ciddi derecede ihracat da yapıyoruz. Türkiye'ye, e, bu şekilde katma değer sağlıyoruz. yüz yirmi litre çöp konteynerlarımız, yetmiş litre sıfır atıklarımızla geri dönüşüme de katkı sağlıyoruz. Belediyelere bu noktalarda çözüm sağlıyoruz. Ayrıca da fuarda yeni geliştirmiş olduğumuz bir ürünümüz var. Dar sokaklarda büyük çöp konteynerlarının kullanılamadığı, çöp arabalarının giremediği noktalarda bu şekilde mobil bir sistemle çöplerin sevkini, e, genel me-, genel merkeze götürülmesini sağlamak amacıyla böyle bir ürün geç-, geliştirdik. Şu anda da ciddi derecede fuarda ilgi görüyor. Birçok belediyeden siparişini topladık. İlk defa burada lansmanını gerçekleştirdik Antalya'da ve, e, yoğun talep görmesinden de oldukça mutluyuz. Mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Bu yıl mı hizmete soktunuz?
İlk defa, ilk defa burada lansmanı gerçekleştirildi. Bizim tarafımızdan tasarlanmış bir ürün. Aynı zamanda bizim çelik firmamız da var. E, Kayalar Grup olarak tamamıyla kendimizin geliştirmiş olduğu bir üründür. E, yaklaşık dört belediyeye de ciddi derecede satışını gerçekleştirdik fuarda şu anda.
Teşekkür ederiz. İsminizi alabilir miyim?
İsmim Ali Şahin, Kayalar Plastik firmasında kurumsal satıştan sorumluyum. E, kamu kurum ve kuruluşlarıyla ihaleler, e, ve doğrudan temin yöntemleriyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.